ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Arkadaşlar Ayın Kitabı merhum Ebu Gudde'nin ismi İslam İslam edebinden Bir Demet. İslam edebinden Bir Demet. Kurbandan sonra medresenin tatili vardı. İşte İstanbul'daydık. İstanbul'da bir Yumni İşhanı var. Bizim kitapçıların çoğunun merkezi orasıdır. Hepsinin toptancısı orasıdır yani. Böyle pasaj İslami yayın evi, İslami yayın evlerinin merkezi orasıdır. Oradaydık arkadaşlar. Böyle geçerken böyle tezgahta şey gördüm. Bunun orijinali Arapçasını gördüm. E öyle aldım okudum elhamdülillah. Çok şükür Rabbimize hamdolsun. Elhamdülillah. Sonra işte hani sizin için getirdik. Tercümesini de okudum. Bak şimdi. Arapçasını aldım. Tamam. Bu arada yani bunlar siz, kitap kitap kitabı verdiğiniz paraya acımayın. Kitaba verdiğiniz paraya acımayın. Kitaba verdiğiniz paraya acımayın. Şöyle söyleyeyim. Şu kitaba para verdiniz, aldınız, açtınız. Hani böyle yapmayın. Tamamını okuyun, çalışın da. Bir satırı okudunuz, bir şey öğrendiniz, kapattınız, bir daha bakmadınız. Verdiğiniz paranın karşılığını kat kat fazla aldınız demektir. Sadece bir satır okudunuz. Bir satırlık bir şey öğrendiniz. Verdiğiniz paranın karşılığını, bilgiyi böyle görün arkadaşlar. Kat kat fazla ne yaptınız? Aldınız demektir. Mesela ben gittim, önde orijinalini aldım. Onunla ithal arkadaşlar. Dolarla satıyorlar. Neyle satıyorlar? Dolarla satıyorlar. sekiz dolar. Kaç para yapıyor sekiz dolar? Ha? Bir daha. iki yüz elli. Tamam. sekiz dolar. Aldım. Ki yani hacmi bunun yarısı kadar. Tamam mı? Hacmi bunun yarısı kadar. Arapça hacmi bunun yarısı kadar. Bir tane kitap. Bunun yarısı kadar kitap iki yüz elli lira verdiğiniz var mı hiç? Şöyle, şöyle bir kitabı iki yüz elli lira verdiğiniz var mı hiç? He? Acır mısın vermeye? Düşünürsün. Düşünmeyeceksin. Tabii yani düşünülecek durum olur, ayrı mevzu. Genel konuşuyorum. Düşünmeyeceksin. Mesela ben onu aldım. Okudum. Sonra hediye ettim. Aldım. Okudum. Sonra hediye ettim. Dedim bu kitap bizim arkadaşların işlerine yarar. Tamam. Okusunlar. Söyledim. Sipariş verdik. Geldi. Sonra önce kendime aldım, bir tane satın aldım. Sonra bunu okudum. Tercümesini okudum yani. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi size söylüyorum. Tamam. Normalde hani ayın kitabını söylediğim zaman hani okuyun diyorum ya, bu kitapta başka bir şey söyleyeceğim size. Bu kitabı okuyun, okutun arkadaşlar. Bu kitabı okuyun, okutun. Toplumda Üniversite akrep yuvasıdır. Bak bu terbiye ediyor insanları. Okullar insanları terbiye ediyor. Ondan sonra televizyon insanları terbiye ediyor. Ve bunlar insanları terbiyesiz terbiye ediyor arkadaşlar. Bunlar insanları söyleyin, terbiyesiz şekilde terbiye ediyor. Doğru terbiye nedir? Doğru terbiyeden bir parça sadece. Doğru terbiyenin tamamı değil bu. Doğru terbiyeden bir parça sadece. Hiç olmazsa üç beş madde, bak bunları okuyun arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim. Ben şimdi ne, dış kapı böyle arkasında şey oluyor. Ne onun ismi? Yay oluyor, tamam mı? Kendi kendine kapanıyor ya. Mesela bizimki yumuşak kapanıyor. Öyle gürültü yapmıyor. Ama evdeki bangır gümbür, tamam, vuruyor. Mesela ben girerdim içeri, kapıyı açardım. Sonra çıkardım yukarıya. O geliyor, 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 geliyor. Söyleyin. Bum diye vururdu. Biraz da böyle alameti farika oluyordu. Çoluk çocuk benim geldiğimi anlıyordu, tamam mı? Hiç, hiç önemsemezdim. Mesela bu kitabı elime aldığımdan beri ben kapıyı kendimi kapatıyorum. Bekliyorum. Elimi tutuyorum, kapatıyorum. Bu kitabı okuduğumdan beri ben ne yapıyorum? İki kere oldu. Bir şey oldu, kapı vurdu, eyvah dedim böyle. Kitap sayesinde tabii hocam. Anladınız arkadaşlar? Tamam. Terbiye etmekle mükellef olduğumuz insanlar var. Terbiye etmekle mükellef olduğumuz insanlar var. Terbiye etmekle mükellef olduğumuz ilk insan. Evet, söyleyin. Kendimiz. Terbiye, çok güzel cevap. Terbiye etmekle mükellef olduğumuz ilk insan kendimiz. Sonra ailemiz. Aile derken önce çocuklarınız. Mesela hanımın da terbiye etmekle belki terbiye etmeye çalışırsın ama asıl mükellefiyetin önce nedir? Çocuklarındır. Çünkü o tam direkt sana vazifedir onların terbiyesi. Böyle halka halka ne yapacak arkadaşlar? Devam edecek. Ha şimdi bak bu çok büyük rehber. Bunu okuyun ve okutun. Kendiniz okuyun ve insanlara okutun. Yani ne demek? Sen kendin okuyorsun ya. İsmin neydi? Çetin. Çetin'e hediye ediyorsun bir tane kitap. Diyorsun ki Çetin bak bunu oku ama okuduğun zaman bana haber ver. Anladın mı bu son dediğimi? Bana haber ver diyorsun. Yani sadece verip bırakma. Oku, bana ne yap? Haber ver. Tamam mıyız arkadaşlar? Bu arada ben de sizden istiyorum. Diyelim ki üç kişiye verdin, üç kişi okudu, üç kişi sana haber verdi, bana mesaj gönderdi ki hocam ben okudum, üç kişiye de okuttum de. Tamam mıyız arkadaşlar? Bana bilgi verin. Bana deyin ki hocam ben üç kişi okuttum, ben beş kişi okuttum. Bu arada bizim arkadaşlar yaz talebesi sabit talebe fark etmez. Bütün talebe teker teker okusun. Hoca hanımlar talebeler teker teker okutsun arkadaşlar. Şimdi okuturken çocuğa verdin, kendi çocuğuna verdin, eşine dostuna verdin, okudu değil mi? Özellikle evde kendi çocuklarınızla veya hoca efendiler, hocanlar talebeleriyle. Mesela çocuk bunu okudu ya, sen de okudun ya. Diyelim ki burada bir bahis var.
Ziyaret için vakit seçiş, süresini tayin ediş, ziyaretçinin ziyaret ettiği kişiye karşı edebi. Ne zaman birisi nasıl ne zaman ziyaret edilir? Birisi ne zaman ziyaret edilir? Abi on birde gece misafirliğe gidilmez. Gece on birde misafirliğe gidilmez. Ayıp, ayıp. Ayıp. Yani kibar konuşmaya çalışıyorum yani. Yoksa ayıp. Ama on birde misafirliğe gideni ben gördüm. Bir yerde sohbetteydik. Sohbet bitti. Dağılacağız. Evlerde sohbet oluyor o zamanlar. Kapı çaldı, biri misafirliğe geldi eve. Sohbet bitti. Biz dağılıyoruz. Misafirliğe geldi. Arkadaş yani. Bak bu başlığı okuyorum şimdi bak. Ziyaret için, ziyaret için vakit seçiş. Süresini tayin ediş. Gittin ne kadar kalınır? Gittin diye kardeşim yani Allah Allah ne kadar kalınır? Ziyaretçinin ziyaret ettiği kişiye karşı edebi. Misafirsin, misafir nasıl davranır gittiği yerde? Tamam? E şimdi bak bunlar olmayan şeyler. Acayip bak. Geç. Mesela ziyaret edilen ev halkını selamlama ve evde bulunan faziletli kişilere karşı edep. Ailenin ve dostlarının yanındayken de dış görünüşünü ihmal etme. Ailenin ve dostlarının yanındayken de dış görünüşünü ihmal etme. Ne demek? Temiz ol, düzgün giyin. Bu başlık okuyorum sadece. On, bunun başlıkların altında izahlar var. Peygamberimizden nakiller var aleyhissalatü vesselam. İşte Selefi salihinden neler var? Nakiller var. Şimdi mesela sen burayı okudun. Verdin. Ç- çocuklar okudu değil mi? Mesela diyelim ki o olay hakkında, o mevzu hakkında. Okudunuz ya şimdi orayı, çocuklar da okudu ya. Çocuğum mesela bu mevzu hakkında Peygamberimiz ne yapmış? Anlatsın. Şimdi anlatıyor ya şimdi burada Peygamberimiz şöyle şöyle oldu, böyle böyle oldu anlatıyor ya mesela, tamam mı? Tamam. Mesela diyelim ki kapı çalındı. Kapı çalındı. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam sordu kim o diye. İşte kapıyı çalan ben dedi. Peygamberimiz ben, ben buyurdu. Ben ne, ben ne yani. Kapıyı çaldı. Kim o? Cevap ben. Lafa bak, ben. Tamam mı? Şimdi sor. Çocuğum ne olmuş, nasıl olmuş? Kapıyı çalındı, kapıyı çalınca ne demişler? Ben demiş. Peygamberimiz ne demiş? Anladınız mı arkadaşlar? Ondan sonra mesela ne yaparsın? Çocuğun mesela kapı çalındı o zaman ne denmesi lazımmış? Ne denmesi lazım? İsmini söyleyeceksin kardeşim. Ali diyeceksin, Veli diyeceksin, Ahmet diyeceksin, Mehmet diyeceksin. Ben ne ya? <laughs> Mesela şey var.
Kapı çal, e, Selefi sahilinden bizzat kapıyı çalıyorlar şimdi. Soruyor, kim o? Bir, bir Ademoğlu. Çıkıyor. Aa diyor ya, o nesilden kimse kaldı mı diyor ya. <laughs> Ademoğlu. Ne demek Ademoğlu ya, Allah Allah yani. Kim o demekten maksat ne? Kişiyi ne yapmak? Tanımak değil mi? Abi adam beni arıyor telefonla. Selamünaleyküm aleyküm. Hocam beni tanıdın mı? Abi nereden tanıyayım seni ben ya? Abi nereden tanıyayım seni ben? Hani böyle her gün görüştüğümüz bir insan olsun gene diyeceğim. on beş sene önce bir görüşmüşüz. Yok, yok, hiçbir şey yok. on beş sene önce görüşmüşüz. Hocam beni tanıdın mı? Abi nereden tanıyayım ben seni yani? Tamam. Okuyun, okutun. Çoluğunuza, çocuğunuza bir de terbiyesiyle mükellef olduklarınıza böyle. Ama hani bak böyle yapılması lazımmış, sen böyle yapmıyorsun. Öyle demek için değil, tamam mı? Bak gördün mü sende bu yok demek için değil. Çocuğum nasıl yapılırmış? Böyle yapılırmış. Tamam bak bundan sonra böyle yapıyorsun. Bunları arkadaşlar böyle aramıza böyle yerleştirmeye çalışalım inşallah. Mesela bak ben kendi kapıyı bahsettim. Bir de hani bana böyle şey yapan, bir de böyle e, bir yere girdiğin zaman sağdan başlamak mevzusuyla alakalı bir şey var. Okuyunca görürsünüz inşallah. İki, iki tane mevzu böyle hani bana. Tamam. Ben bana iki tane mevzu. Bana var, size çıkar mı? Size de çıkacak. Size de çıkacak. Diyelim ki misal söyleyeyim, içinde elli madde var. İşte yirminci madde, otuzuncu madde sana çıkacak. on yedi on sekiz sana çıkacak. Senin yaptıkların var, yapmadıkların var. Senin yaptıkların var, yapmadıkların var. İlla alacağımız şeyler var. Ama bak çok kısa, çok küçük bir eser yani. Ebu Gudde'nin arkadaşlar, merhum Ebu Gudde'nin bütün kitaplarını tavsiye ederim. Okumaya çalışın Allah'ın izniyle. Tam ayın kitabı ama özellikle ısrar ediyorum. Okumakla kalmayın. Bir de okutun. Bir de okuttuğunuz zaman bana mesaj gönderin. Deyin ki hocam ben üç kişi okuttum deyin yani. Tamam mı? Ne kadar böyle bir şey yapıldı göreyim Allah'ın izniyle. Mesela arkadaşlar okuyorlar, bana mesaj gönderiyorlar okudum diye, ben çok seviniyorum, mutlu oluyorum yani. İnsan bir şey yaptığı zaman yaptığının karşılığını görmek ister, değil mi? Yaptığının karşılığını gördüğü zaman insan o zaman ha bak işe yarıyor der. Ne yapar? Devam eder, devam eder, bir şeyler yapmaya çalışır. Şimdi ben mesela kitap tavsiye ediyorum. Arkadaşlar okuyorlar, bana mesaj gönderiyor. Hocam okudum diyor mesela. Hiç aksatmayan insanlar var. Her ay direkt bana ne yapıyor? Mesaj gönderiyor. Hocam okudum, hocam okudum, hocam okudum mesaj gönderiyor. Her ay bana ne yapıyor? Mesaj gönderiyor. İbrahim sen mesaj gönderdin mi bana? Her ay bana mesaj gönderiyor mesela. Hocam okudum diyor mesela. Tamam. Bu ne kadar büyük bir şey değil mi arkadaşlar? Yani? Bu arada dikkat edin şimdi. Bana mesaj gönderiyor olması ona da kuvvet oluyor. Çünkü alışıyor ya bir yerden sonra mesaj gönderecek diye. Şimdi mesaj göndermem lazım diyor. Kendini ne yapıyor bu sefer? Zorluyor. Tamam. Çift taraflı kâr arkadaşlar. Gayret edin inşallah. Allah'ın izniyle.